Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shiba Token'den bahsedeceğiz. Shiba Token neden artmıyor? Shiba Token ne zaman artacak? Bunlardan bahsedeceğim. Dostlar, videoya geçmeden önce e, videoda kullandığım cümleler, söylediğim kelimeler yatırım önerisi, yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerim, tamamen e, haberlerden ibarettir arkadaşlar. E, videoya geçmeden önce de kanalıma abone olarak, videoyu like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bugün e, güzel haberlerimiz var aslında. Az çok güzel haberler, hatta genel olarak, hatta kesin ve kesin olarak güzel haberler var. Arkadaşlar ilk olarak güzel haberlerimizden başlayacağız. Sonra Shiba Token'den bahsedeceğiz. Zaten güzel haberlerimde, güzel haberlerimden bahsederken e, Shiba Token'de ilgilendirecek bu haberler. Hatta sadece Shiba Token değil, bütün coinleri ilgilendirecek haberler var. Tahminler var, bir sürü haberimiz var. Her neyse çok fazla uzatmadan e, videomuza, haberlerimize geçelim. Arkadaşlar ben haberleri söylerken siz karşı e, ekranda habere uyumlu olarak fotoğraf göreceksiniz. İnşallah sıkılmazsınız diyorum. Hemen başlayalım haber, ilk haberimizde. Dostlar, e, kripto para borsalarının Mayıs ayı hacmi iki trilyon dolar artarak rekor kırdı. Yani bu ne demek? E, kripto paraların hacmi arkadaşlar, e, alım satım hacmi rekor kırmış. Yani rekor kırması arkadaşlar aslında iyi yandan bakabiliriz bu duruma. E, fakat e, şu anda çok fazla bir etkisini gösteremedi. Bu rekor kırsa dahi e, kripto para borsaları halen daha düşüşlerde. Zaten bunun nedenlerini de her videomda söylüyorum ki tekrardan bahsetmek istiyorum. Çin arkadaşlar başını Çin çekiyor. E, Çin bildiğiniz üzere kripto paralara çok ağır darbeler vurmuştu. Halen daha vurmaya devam ediyor. E, yani e, Çin'in bu bildiğiniz üzere Çin ekonomik olarak aşırı derecede güçlü bir ülke. Hatta Amerika'nın e, arkasındaydı fakat e, yakın zamanda ben tahminimce Amerika'ya geçebileceğini dahi düşünüyorum. E, Çin arkadaşlar bayağı bir güçlü ve onun bu yaptırımları kripto paralara büyük darbeleri vuruyor. Fakat e, Çin'e rağmen arkadaşlar kripto paraların hacmi e, iki trilyon dolarla rekor kırdı. Yani bütün toplam kripto paraların hacmi arkadaşlar iki trilyon dolar arttı diyebiliriz. Aslında bu güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar bir de e, Türkiye'de e, bildiğiniz üzere kripto paralara vergi gelecek. Bu artık kesin e, ve kesin bir şey. E, ama ne zaman gelecek bunu tam bilmiyoruz. Yakın zamanda e, vergi açıklaması olacaktır kripto paralara. E, bunu da söyleyelim, başınız ağrımasın arkadaşlar, vergileri, e, haberleri dikkatlice dinleyelim. E, kripto paralarla ilgili haberleri çok dikkatli dinleyerek vergi olaylarında başımız ağrımasın diye umuyorum, inşallah da ağrımaz.
Arkadaşlar, kripto para vergisinde kurum tarafından vergi alınabilecek. Yani, e, kurum tarafından vergi alınabilecek demek. Mesela siz, e, Binance sitesi kullanıyorsunuz. Binance sizden, e, vergi alınabilecek diyor. Yani, e, bakanın açıklamasına göre kuruluş sizden, yani kurum arkadaşlar sizden vergiyi talep edebilir. Verginizi devlete kendileri ödeyecek. Mesela siz kuruma vergi veriyorsanız o kurum gidecek sizin yerinizde devlete diyecek ki, e, bu şu kişinin vergisi işte bu kadar. Mesela öyle bir şey olabilecek ama bu net bir şey değil. Daha belli değil arkadaşlar. Olabilir yani, bu bir ihtimal. Kesin bir şey yok ama böyle olması daha iyi olabilir. Çünkü hani vergi vereceksek, e, evde oturarak işte tek bir tıkla vergi verebiliriz. Bu güzel bir şey olabilir aslında bizim için. Yani vergi olayına çok fazla girmek istemiyorum. Fakat şunu söyleyebilirim. Diğer ülkelerde emin olun vergiler var arkadaşlar. Hatta Amerika'da kazandığınızın yüzde kırkını vergi vermek zorundasınız. Türkiye'de bu oran kaç olacak bilmiyorum ama benim kendi tahminimce, bakın kendi yorumumca yüzde yirmi, yüzde otuz civarlarında olacağını tahmin ediyorum. Ve Türkiye'de, e, kaç liraya vergi alınır diye soracak olanlar olabilir. Arkadaşlar benim görüşümce beş bin T L ve üstünde. Yani siz bir kripto paralardan beş bin T L civarı para kazandıysanız onun vergisini vereceğiz diye düşünüyorum açıkçası. Ben açıkçası görüşlerim bunlardan ibaret. Belki de on bin de olabilir fakat benim görüşümce beş bin dolar sınır olacak gibi duruyor şu anda. Fakat her ne olacağı belli olmaz. Belki bin T L olabilir. Belki, e, iki bin T L, belki beş yüz T L'nin bile vergisi sizden istenebilir. Her an dikkat etmeliyiz bu konularda. Vergi cezası dahi yiyebiliriz arkadaşlar. Bunları söylediğime göre şimdi diğer haberimize geçelim. Arkadaşlar, Adacoin'in kurucusu öyle bir tahmin yaptı ki tam benim görüşüme denk arkadaşlar. Bunu habere almak istedim. Shiba Token'le alakası yok fakat bunu haberimde eklemek istedim. Çünkü benim görüşlerimce arkadaşlar, adamla bir görüşlerimiz var bu arada. Kağıt paralar yok olacak ve kripto paralar onların yerini alacak. Yani, e, merkez bankaları olmayacak diyor. Onların yerine kripto paralar alacak diyor gelecekte. Ben bu görüşe açıkçası çok, e, katılıyorum. Çünkü artık kağıt paraların bir değeri kalmayacak ileride, artık bütün geleceğimiz kri-, e, kripto paralar olacak diye düşünüyorum. Yanlış düşünüyorsam beni düzeltebilirsiniz fakat açıkçası şu anda bile az çok belli oluyor. Mesela bir alışveriş yaparken bile mesela bir, e, ne diyeyim, hamburger mi sipariş edeceksiniz? Açıyorsunuz mesela yemek sepeti, mesela başka başka, e, uygulamalardan oraya kredi kartı bilgilerinizi girdikten sonra sipariş vere basar basmaz hemen kapınıza hamburger geliyor. Mesela pizza, işte herhangi bir şey arkadaşlar, mesela Trendyol'dan bir ürün aldınız, o dahi gelebiliyor ve bu sanal parayla oluyor. Yani sanal para derken aslında kağıt parayla oluyor fakat sanal işlemle oluyor. E, bu kağıt paralar kalkacak diyor. E, sanal paralar yani kripto paralarla işlemler yapılacak diyor gelecekte. Ve ben bu söze kesinlikle ve kesinlikle katılıyorum. Bana katılan arkadaşlar, e, yorumlar kısmına da yazabilir, katılıyorum veyahut da katılmıyorum şeklinde yorumlar atabilir. Her neyse, diğer haberimize Geçelim arkadaşlar. Tron'un kurucusu, yani şu anda karşınızda gördüğünüz kişi, Temmuz ve Ağustos ayında boğa sezonu başlayacak diyor. Yani tahminince arkadaşlar, veyahut da bu tahmin değil aslında. Arkadaşlar Tron'un kurucusu kesin bir şekilde diyor ki Temmuz ve Ağustos aylarında boğa sezonu artık başlayacak diyor. Yani Haziran ayında kripto paralar toparlanacak. Temmuz ve Ağustos'ta boğa sezonu olacak. Yani boğa sezonu ne demek? Boğa sezonu arkadaşlar kripto paraların artışına artış kattığı e, sezon demek. Yani şu anda mesela kripto paralar yeşil gösteriyor fakat eski haline değiller. Mesela siz arkadaşlar sıfır virgül sıfır beşten BitTorrent aldınız. Şu anda BitTorrent sıfır virgül sıfır üç fakat arada yeşil gösterebiliyor. Bunun nedeni ise her gün saat gece üçten sonra kripto paralar sıfırlanıyor arkadaşlar. Yani artış yüzdesi sıfırlanıyor. Ondan sonraki günün artışlarını, düşüşlerini gösteriyor. Yani bunlar da sizi aldatmasın. E, Tro, e, Temmuz ve Ağustos aylarında dikkat edelim. Belki doğru diyordur çünkü bildiğiniz üzere Elon Musk'ın tek sözü bile e, kripto paraları etki ediyordu. Belki bu arkadaşımızın, yani Tron'un kurucusu, yani arkadaşlar e, ciddiye almamak elde değil. Tron diye bir altyapıdan bahsediyoruz. E, bu öyle bir şey dediyse altında bir şey yatıyordur demek ki bu olayın. Bakalım hayırlısı olsun diyorum. E, ve kripto paralarla alakalı çok güzel bir haber vereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, Hindistan'da kripto paralar iptal edilmişti. Yani kripto paralara yasak gelmişti. Fakat bugün açıklanan şeye göre Merkez Bankası arkadaşlar kripto para borsalarının yasak olmadığını açıkladı. Yani Hindistan e, kripto paralara verdiği yasağı geri aldı diyebiliriz bu haberle birlikte. Aslında bu güzel bir haber. E, Hindistan'da bildiğiniz gibi e, çok fazla ekonomisi güçlü olmasa dahi e, yine de e, bu destek vermesi, yani kripto paraların orada yasak olmaması kripto paraların olumlu yönde etkileyecektir. Tabii şi-, e, bu Shiba için de geçerli arkadaşlar. Diğer şeylerde için geçerli. Şimdi diyenleriniz olur. Bu haberlerde Shiba token hiç bahsetmedin. Arkadaşlar şu anda bahsettiğim haberlerin hepsinde Shiba token için de geçerli. Diğer coinler için de geçerli. Şimdi Shiba tokenimize bakacağız arkadaşlar. Shiba token şu anda karşınızda gördüğünüz gibi e, yüzde sekiz virgül seksen beşlik bir artış içerisinde. E, yani artması güzel bir şey aslında, fakat halen daha benim görüşümce Shiba token e, beklenen artışı yapamadı maalesef. E, herkesin beklediği artışı arkadaşlar aslında Shiba token'in e, tabii ki de bir sent olması bütün dünyayı zengin edebilecek bir <laughs> şekilde yani. Aslında yorumlara da bakıyorum, sizin yorumlarınızın hepsini okuyorum, hatta kalp atıyorum bütün yorumlara, cevap vermesem dahi kalp atıyorum arkadaşlar. E, geneliniz şu, şundan bahsediyor: Shiba token bir doları geç bir sent dahi olsa zengin olacağız diyorsunuz. Evet, aslında doğru diyorsunuz arkadaşlar, yani çok düşükten aldınız şu anda bu tokeni.
E, bakalım hayırlısıyla Shiba Token'de yükseliş bekliyoruz açıkçası. Şu anda e, yerinde seyreltiyor. E, yani e, Tron'un kurucusuna göre Temmuz ve Ağustos ayını bekleyeceğiz. Bakalım boğa sezonu gelirse Shiba Token'de ne gibi değişiklikler, değişiklikler olacak? Boğa sezonu geldiği gibi Shiba Token yükseliş gösterecek mi? Eğer ki boğa sezonunda Shiba Token yükseliş göstermez ise zaten ondan sonra başka nerede yükseliş gösterir bilmiyorum. Fakat şu anda aynı seyreltide gidiyor diyebilirim. Ne çok fazla düşüş oluyor ne de çok fazla yükseliş oluyor bu tokende. E, piyasa değerine bakacak olur isek zaten az önce söylediğim gibi e, tamamen seyreltilmiş. Piyasa değeri de şu anda e, az önce söylediğim miktar yani sekiz virgül seksen dörtte, hacimi arkadaşlar yüzde otuz dokuzluk bir artışta. E, hacim artması aslında güzel bir şey. İnşallah hep böyle yeşil görürüz bu Shiba token hakkında ve inşallah Shiba token hakkında olumlu yorumlar sergileyebiliriz. Dostlar bir de şundan bahsetmek istiyorum ki aslında ben bu Shiba token'in artmamasını şuna da bağlıyorum. E, bildiğiniz üzere siz bu Shiba token'i düşükten aldınız veyahut da yüksekten aldınız. İkisinden bir tanesinden aldınız. E, Shiba token arkadaşlar bir saat dahi olsa dünyada yani o kadar fazla kişi milyoner olur ki. Yani inanılmaz bir sayıda milyonerler ortaya çıkabilir. Hatta Türklerden daha çok çıkabilir. O yüzden arkadaşlar Shiba token'i ben kısa vadede artış göstereceğini düşünmüyorum. E, bunun arkasında da zaten başka güçler olduğunu hepimiz biliyoruz. Elon Musk gibi işte başka başka insanlar var bu kripto paraların arkasında. E, yani e, Elon Musk'ın yaptığı taktik aslında şu. E, kimse Dogecoin'i beklemiyordu ve adam bir anda Dogecoin'i yükseltti. Yani şimdi kimsenin beklemediği bir coin'in bir anda yükselmesi aslında Elon Musk'ın işine gelir. E, dünyadaki diğer insanlar milyoner olmaz gibi bir düşüncem var. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Fakat Shiba Token hakkında e, kısa vadede herhangi bir e, patlayacak işte bir sent olacak gibi bir beklentim yok. Fakat Temmuz ve Ağustos aylarına ben de dikkat edeceğim. Bakalım Tron'un kurucusu e, güzel bir şey söylemiş mi ve dayalı, yani cümlesinde dayalı bir şey olacak mı? Gerçekleşecek mi bu olay? Çok ama çok merak ediyorum. Her neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. E, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. E, başka videolardan da haberdar olmak için bildirimleri tümü seçebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere.